Merhaba arkadaşlar.
Bugün babam.
Enzel babasıyla bugün. Babası saçlarını tarıyor şu an.
Ondan sonra
Tırnaklarını boyayacak.
yani oje sürecek.
Evet.
Tamam mı kızım?
Onu tip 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 yaparım.
Babası tararsa kızının saçını, eloğlu kıramaz bir tel saçını. Şimdi hangi renge boyarım?
Kırmızı.
Tamam. Kızının tırnak ruju.
Oje aşkım. Ruj değil.
O. Pardon. <laughs> Başlayalım. Şöyle uzatsana şunu. Göremiyorum. Attı.
Bence yeter o. Geçin.
Şöyle. Oldu mu kızım? Evet.
Sıra bunda.
Onda mı vardı?
Evet, o da var.
Yapma ya.
Çekerler nasıl olur baba ya? Hiç görmedim ben.
Yani okula gideceğim.
Evet.
Annesi kızmaz.
Çok güzel tırnak ucu çıkarmış.
Ruj değil aşkım, tırnak ojesi.
Ruj değil baba, oje. Kaç kere diyeceğim ya.
Pardon, tırnak ojesi çıkarmış.
Baba ya.
Babamız şaşırıyor değil mi aşkım?
Evet.
Alışkın olmadığımızdan.
Çünkü her zaman oje sürmediğim için.
Sürme bence, iyi bir şey değil.
Neden? Çünkü neler var biliyor musunuz? Kapatmadım gözümü.
Evet arkadaşlar.
Kurt var. Like atmayı, abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Bye bye.
<laughs> Aslan oğlum.